Efendim, bayramın birinci günü kurban pazarları Arife'ye kıyasla hareketliydi. Kurbanlıklarını daha ucuza almak isteyenler sabahın erken saatlerinde kurban pazarının yolunu tuttu. Artan maliyetler karşısında tüm umudunu bayrama saklayan besici bu durumdan dertli olsa da alıcıların yüzü güldü. Çünkü fiyatlar az da olsa düştü.
Allah rızası için bunu kurbanı kesen yok. iki yüz elli, iki yüz elli.
Birinci gün biraz daha uygun diye geldik. İnşallah öyle olur.
Birinci gün geldiniz.
Evet.
Büyük baş mı küçük baş mı?
Büyük baş.
Kaç kişi hisseye gireceksiniz?
Biz şu anda altı düşünüyoruz. Düşerse bugün alırız. Ne kadar fiyatınız?
yedi yüz altmış. Canlı ağırlık. beş bin lira.
yüz beş bin lira.
Biraz daha bakmamız lazım. Biraz pahalı geldi bize.
Sizin bütçeniz ne kadar ortalama?
yetmiş beş seksen tosun alacak.
En büyüğü olacak ama en ucuz olacak.
Aynen öyle. Şu anda öyle bakıyoruz.
Benim de öyle hayallerim var.
Hem besili hem de fiyatı ucuz olsun diyenler bayramın ilk günü çaldı kurban pazarlarının kapısını. Artan girdi maliyetleri karşısında umudunu bayrama saklayan besici fiyat düşürmek zorunda kaldı. Kurbanlık almaya gelenler önceki günlere kıyasla yüzü gülerek çıktı pazardan. Düşmüş mü bugün fiyatlar?
Biraz daha iyi fiyatlarımız. Dün mesela dokuz liralık olan kurban bugün yedi yedi buçuğa alabiliyorsunuz.
Ağrı merkezden geldim. altmış beş adet sattım. on beş adetim kalmış. yüz liralık hayvanı altmış lira, elli lira. Ben de vermiyorum. Bir hayvan üç yılda ancak yetişiyor.
Kurbanlık alımı için fiyatlar düşer diye bayramın birinci gününü bekleyenler hayvanlarını alıp gidenler var. İşte bu büyükbaş kurbanlığın fiyatı altmış beş bin lira. Aile şu anda alıp evine götürüyor.
yirmi sekiz tane vardı. Şu anda yirmi altı tanesi duruyor.
Nereden geldiniz?
Edirne Uzunköprü.
Satılmadı mı?
Yani satılmadı değil, ee, hem alım gücü de yok hem de biz büyük hayvanlar getirdik. Fiyatlar yerlerde. Çiftçi, üretici bitmiş durumda. Seneye de buraya kim hayvan getirir, kim getiremez bilmiyorum ama satanlar da zararına sattı zaten.
Bayram günü zararına satış yapan Trakyalı besici de halinden memnun değildi, Ağrı'dan gelen de. Çünkü dertleri ortak. Bir yılda büyükbaş ve küçükbaş kurbanlıkların fiyatı iki katına çıktı. Fiyatlar pahalı, alım gücü de düşük olunca pazarlık zorlaştı.
Fiyatlar tabii ki yüksek. Bir tane baktık dokuz yedi yüz elli dediler. Bakıyoruz daha bakalım bütçemize uygun ne olursa onu alacağız.
Kurbanlıkların fiyatı bir yılda iki katına, üç katına kadar çıktı. Bunun nedeni işte maliyet giderlerindeki artış. Saman da o giderlerin başında geliyor. Bir yılda fiyatı çok katlandı.
Fiyatlar çok yüksek. Sofralar eskisi gibi kurulmuyor. Hiçbir bayramın eskisi gibi tadı yok artık.
İyi bayramlar.
Kestiniz mi kurbanı?
Kestik Allah Nasip ederse kestik işte.
Ne kestiniz?
Koç.
Ne kadara kestiniz kurbanınızı?
sekiz bin, sekiz bin.
Kurban pazarında küçük baş kurbanlıklarını alanlar bu bölgede hayvanlarını kestiriyorlar. Burada sıraya girerek bu alanda kesime götürüp paylaştırıp evlerinin yolunu tutuyorlar.
beş hisse olarak aldık. İlk güne göre biraz daha uygundu. yüzde on civarı falan bir düşüş olmuş. Ben kesim dahil her şey içerisinde altmış üç bin lira.
Yani en ucuzu yedi buçuk sekizden başlıyor. Beklenenin üstünde şu an hepsi.
İkinci günü bekleyecek olanlar da vardı. Bayramın ilk günü bütçesine uyup etleri paylaşmak üzere kurban pazarından ayrılanlar da.
Bir payı garibanlara, bir payı komşulara, bir, bir payı da ev halkına dağıtılacak Allah nasip ederse.